Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde pratik tarifler serisinin on dördüncüsünü çekmeye karar verdim. Pratik tarifler serisinin on dördüncüsü karamelli patlamış mısır. Evde herkes gönül rahatlığıyla yapabilecek, evde bulunan malzemelerle yapacağız. İnanılmaz pratik, bir o kadar da lezzetli bir tarif. Başta malzemeleri göstereceğim, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım, şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta mısırı pişirmekle başlıyorum işe. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı mısır ekliyorum. Tuz isteğe bağlı. Ben çok az ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar. Tabii siz bunu arttırabilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Şöyle bir parça karıştırıyorum. Yağı her tarafına değsin mısırın. Bu çok önemli. Daha sonra ne yapacağız? Şöyle mısırlara bir parça şöyle göbek attığını bir kendine gelsin, rahatlasınlar. Her tarafına yayın. Bunu pişirmenin iki yöntemi var ya. Üzerini şöyle kapatırsınız. Bir parça böyle boşluk bırakırsınız. Tamamen sakın kapatmayın. Hava almaz, çıtır çıtır olmaz. Ya da şöyle söyleyeyim, şöyle bir aparat var. Şunu da göstereyim. Böyle üzerine eklersiniz. Bu tel aparatı zaten üzeri böyle delikli delikli. En güzel yöntem bu yöntem. Böyle çıtır çıtır olacak mısırlarımız. Mısırları boğmayın sakın. Biraz rahat bırakın, bir kendine gelsinler. Böyle hava alması gerekiyor. Bu çok önemli. Pişerken ne yapacağız? Hafiften şöyle çalkalayacağız bunu. Mısırların bir parça hareketli olması gerekiyor. Yerinde durmasın, yoksa çıtırlaşmaz. Ve arkalı önlü ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Mısırın tek tarafı pişmemiş oluyor böyle. Her tarafına böyle ısı iyi eşit bir şekilde dağılmış oluyor. Onun için ne yapacağız? Ara ara şöyle karıştırmamız gerekecek. Mısırları bir parça huzursuz edeceğiz burada. Mısırları ne kadar huzursuz ederseniz o kadar çıtırlaşır, o kadar size verim verir. Şöyle göstereyim, patlamak üzere zaten. Az kaldı. İyice ısındılar. Evet, ufaktan patlamaya başladı mısırlar. Ne yapacağız? Kapatıyoruz ve mısırları huzursuz etmeye devam ediyoruz. Şöyle sağa sola iyice çırpıyoruz. Evet, neredeyse mısırların çoğu patladı. Çok az kaldı. Şöyle biz ne yapacağız? Huzursuz etmeye devam ediyoruz mısırları. Mis gibi kokular yükselmeye başladı ya. Altını bu arada en kısa getirdim. Zaten biraz patladıktan sonra ne yapacağız? Altını kısmakta fayda var. Çünkü kendi kendine patlayacaktır. Isıyı alıyor zaten. Belli bir zaman sonra kendi haline bırakmanız yeterli. Evet, neredeyse hepsi patladı arkadaşlar. Çok az kaldı. Mısırlar pişti. Şöyle açıyorum. Çıtır çıtır oldular. Mis gibi oldular arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu tabağa boşaltacağım. Bu şekilde bırakmayın sakın. Böyle tutuyorum. Hepsini tabağa boşaltıyorum. Dediğim gibi böyle havayla buluşsun mısırlar. Sıcak sıcak kalmasın. Yoksa ne yapacaktır? Yumuşayacak. Bunu kenara alacağım. Şimdi de karamel yapma zamanı. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine bir su bardağından iki parmak eksik şeker ekliyorum. Her tarafa dağıtıyorum. Eşit bir şekilde yayılsın. Tek bir tabak halinde bırakmayın. Yoksa alt tarafı pişecektir, üst tarafı pişmeyecektir. Ve başta bu şekilde kendi haline bırakıyorum. Şekerleri başta huzursuz etmiyoruz. Bu şekilde kendi haline bırakıyoruz. Kendi başına takılsınlar başta. Ve alt tarafı başta eriyecek, sıvı haline gelecek. Daha sonra karıştıracağız. Alt kısmı eridi. Şöyle nereden anlarsınız? Şöyle görüyorsunuz. Bir parça büktüğünüz zaman görüyor musunuz? Şurada sıvılar toplanmış. Bu şekilde bırakırsam alttakiler yanacak, üsttekiler pişmeyecek ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum.
Hiç karıştırılmaz diye bir şey yok. Alt eridikten sonra karıştırıyorsunuz. Her tarafını birbirine buluyorsunuz ve tekrardan bunu dağıtıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Dağıttıktan sonra tekrardan kendi haline bırakıyorsunuz. Ufak tefek dumanlanma gördüğünüz zaman kaldırıyorsunuz. Bir on on beş saniye bekliyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Tekrar ekliyorsunuz böyle ocağın üzerine ve arada böyle ne yapıyorsunuz? Sıvıyla katıyı birleştiriyorsunuz. Burada kaşık vurma olayı bitecek. Sadece üst üste getirin. Böyle katılarla sıvılar birbirine girsin. Zaten birbirine erimesine yardımcı olacaktır. Tek yapmanız gereken bu saatten sonra bu bir kere karıştırmanız yeterli olacak. Dediğim gibi çok yüksek ateşte de çalışmayın. Bir parça daha kısıyorum ocağın altını. Dumanı gördüğünüz gibi kaldırıyorsunuz. Bunu yapma nedenimiz böyle acımtırak olmasın diye, tam böyle kıvamında pişsin diye şöyle tutuyorum. Tekrardan ekliyorum. Şu katılar zaten biraz sonra eriyecektir, göreceksiniz. Tamamı eridi. Şöyle elimde sütüm var. Bir su bardağından iki parmak eksik sütüm var ve içerisine aktarıyorum. Normalde krema kullanılır ama burada ne yapacağız? Biz süt kullanacağız. Biraz daha cıvık bir kıvam elde etmek istiyorum. Şu birazdan açılacaktır zaten, göreceksiniz. Isıyı yedikçe bu açılacak zaten, o zaman kıvamını göstereceğim size. Yavaş yavaş biz bunu ne yapıyoruz? Süte yedirmeye devam ediyoruz. Karameli ısıyı yedikçe rahatladı. Kendini salıverdi, bıraktı. Görüyorsunuz. İyice yavaş yavaş artık homojen bir kıvama gelmeye başladı. Tamamen eriyene kadar bu şekilde ne yapıyoruz? Eze eze bunu her tarafına yediriyoruz. Yani homojen kıvamına geldikten sonra diğer aşamaya geçeceğim. Evet, bu homojen kıvama geldi. Muhteşem oldu kıvamı, görüyorsunuz. Mis gibi. Şimdi bunun içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tereyağı eridikten sonra artık ne yapacağız? Altını kapatacağız. Evet, tereyağı tamamen eridi. Altını kapatıyorum çünkü bir parça sıvı bırakmamız gerekecek. Bunu hemen mısırların üzerine dökecek miyiz? Kesinlikle hayır. Hemen dökersek çok fazla yumuşatır. Bir parça soğutalım. Çok az soğutup daha sonra üzerine dökeceğiz. Soğumasını hızlandırmak için şöyle ayrı bir kaba alıyorum. Çünkü kendi kabında bırakırsak zaten kendisi sıcak. Tencerenin kendisi sıcak olduğu için hemen soğumayacaktır ama ayrı bir yere alırsak soğumayı hızlandırmış olacağız. Şöyle hepsini aktarıyorum. beş dakika bu şekilde kendi haline bırakıyorum. Bir parça soğusun. Bu beş dakika boyunca soğuttum. Kıvamı katılaşmadı. Çünkü hızlı hızlı davrandım. Siz de böyle çok fazla ocakta bekletmeyin ve ocakta çok kaynatırsanız bunu ne yapacak? Bunu soğuduğu zaman çok katılaşacaktır. Bu şekilde bırakmakta fayda var. Şimdi üzerine alacağım. Biraz daha soğuyunca biraz daha katılaşacak. Üzerine böyle katman gibi kalacak. Çok güzel olacak. Şimdi sevgilileri buluşturma anı ve üzerine döküyorum. Oh, mis gibi olacak ya. Her tarafına böyle boca ediyorum. Eğer karameli böyle çok seviyorsanız, daha yoğun olsun istiyorsanız çarpı iki kat yaparsınız yine aynı şekilde. Ziyan etmeyelim. Hepsini ne yapacağız? İçerisine böyle boca edeceğiz. Şimdi bunu karıştırıyorum. Böyle her tarafına iyice yedirin arkadaşlar. Tüm mısırı yesin. Eğer bunu böyle sıcak sıcak eklemiş olsaydık ne olacaktı? Bu sefer arkadaşlar mısırlarımız inanılmaz derecede yumuşayacaktı. Bu da istemediğimiz bir şey. Bunun için soğutup eklemek gerekiyor. Her tarafına iyice yedirdim. Çok güzel oldu. Şimdi bunun sunumunu yapacağım. Böyle ufak ufak tabaklara ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sunum edebilirsiniz. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir parça alıyorum. Şöyle dört beş tane ve tadına bakıyorum.
Oo. Yok böyle bir şey ya. Çok güzel olmuş ya. Muazzam olmuş. Şöyle devam ediyorum. Çıtırlığını kaybetmemiş. O karamel lezzetini iyice hissediyorsun zaten. Ya arkadaşlar, bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Dört dörtlük bir şey bu ya. Özellikle böyle karamel seviyorsanız var ya, bunun tadına biteceksiniz. Ölümcül bir şey olmuş bu ya. Çok başarılı. Hmm. Çok iyi. Ben bittim bunu, öyle söyleyeyim. Bir karamel sever olarak buna bayıldım. Şöyle bir sunum yapıp böyle arkadaşlarınızla yediğinizi düşünsenize ya. Çok iyi. Çok başarılı ya. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Çıtırlığından ödün vermemiş. Lezzet on numara. Ağzınızda böyle patlıyor böyle karamel lezzeti. Ağzınızda patlıyor. Yani tuz da ekledik. Tuzla böyle tatlının böyle ağzınızda patladığını düşünün. Karamel de diğer yandan vuruyor damağa. Çıtırlık desen on numara. Gerçekten dört dörtlük oldu. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız arkadaşlar. on numara beş yıldız olmuş. Arkadaşlar ben bunu yemeye devam ediyorum. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.